Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu kararıyla tarihi eser olarak koruma altına alınan okulumuz taş binası, yıllara inat sapasağlam ayakta durmaya devam eden gündüzlü bir devlet ilkokuludur. Farklı medeniyet unsurlarının yıllarca birlik ve beraberlik içerisinde yaşamış olduğu Adıyaman'da dini özgürlüğe duyulan saygı ve hoşgörü yaşayışına da yansımıştır. Cami ve kiliselerin bir arada bulunduğu şehrimiz bu anlamda adeta bir medeniyet abidesi olmuştur. Kentten ayrıldığınızda bir hüzün çöker üzerinize. Son bir kez çayınızı veya kahvenizi yudumlarken, tarihin sayfalarına adını yazdıran bu kadim kenti seyir tepesinden izlemek bir an olsun hüznünüzü huzura bırakacaktır. Kimi zaman bir antik şehir, kimi zaman bir gün doğumu ışıltısı, kimi zaman da kesme taşlarıyla döşenmiş bir sokak olarak gönlümüzde iz bırakacak olan huzur, burada en çok bulacağınız his olacaktır. Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı, yayla ve ovaların muhteşem bir ahenkte birleşerek gözleri adeta büyülediği bu topraklar, içerisindeki yaşanmışlıkları sunmak için sizleri bekliyor.